Hey, duydunuz mu? Cine5 muhteşem bir kampanya başlatmış.
Düşünebiliyor musun? Bir Cine5 alana bir tane hediye.
Üstelik 2-3 ay falan değil, tam 12 ay.
Muhteşem bir kampanya bu. Öyle 135 milyon kurulum ücreti falan da yok.
Oh.
Dekoderi al, Hollywood'un en iyi filmlerini anında izle. Standart paket ücreti 168 milyonmuş, ekstra paket ücreti 192 milyonmuş. Hiçbiri yok.
Aman tanrım, neredeyse 500 milyona geliyor. Cine5 çok daha hesaplı.
Muhteşem bir kampanya bu. Bu sefer kaçırmayalım.
Siz de acele edin.
Ayda 100 film. Heyecan, macera, gerilim ve kahkaha dolu tam 100 film. Hepsi her ay sadece Cine5'te. 0212 355 55 55 Cine 5.
Will Smith, Kevin Kline ve Salma Hayek'ten Vahşi Batı'da geçen kahkaha dolu bir bilim kurgu. Wild Wild West. Vahşi Vahşi Batı Aralık'ta Cine 5'te.
Charles Dickens'ın ünlü romanından başarılı bir uyarlama. Küçük tesadüflerin insan yaşamındaki büyük etkisi. Gwyneth Paltrow, Ethan Hawke ve Robert De Niro'dan hüzün yüklü bir sinema şaheseri. Great Expectations, Büyük Umutlar, Ocak'ta Cine 5'te.
John Coffey is a murderer.
Çift Oscar'lı Tom Hanks'ten yüreklere dokunan çarpıcı bir drama. Yeşil Yol az sonra.
Sır dolu bir cinayetin ardından ortaya çıkan karmaşık ilişkiler müthiş bir heyecan. Without Evidence. Delil yok. Vahşice öldürülen vali adayı. Uyuşturucu kaçakçılığına uzanan karmaşık ilişkiler. Ortadan kaybolan deliller. Oscar'lı oyuncu Angelina Jolie'den karmaşık ilişkilerin ortasında müthiş bir suç filmi. Delil yok, yarın Cine 5 Özel'de.
Hey, duydunuz mu? Cine5 muhteşem bir kampanya başlatmış.
Düşünebiliyor musun? Bir Cine5 alana bir tane hediye.
Üstelik 2-3 ay falan değil, tam 12 ay.
Muhteşem bir kampanya bu. Öyle 135 milyon kurulum ücreti falan da yok.
Oh.
Dekoderi al, Hollywood'un en iyi filmlerini anında izle. Standart paket ücreti 168 milyonmuş, ekstra paket ücreti 192 milyonmuş. Hiçbiri yok.
Aman tanrım, neredeyse 500 milyona geliyor. Cine5 çok daha hesaplı.
Muhteşem bir kampanya bu. Bu sefer kaçırmayalım.
Siz de acele edin.
Cine5'te bu akşam. 19.50'de dünyanın en komik mafya örgütü izleyenleri kahkahaya boğuyor. Soprano dublajsız altyazılı. 21'de gala gecesinde Denise Richards, Matt Damon ve Ben Affleck'le kahkaha dolu bir yolculuk. Stepne. 22.35'te Brooklynli dört genç, yok etmeleri gereken cesetlerle dolu kabus gibi bir gece. Mezarlık, dublajsız altyazılı ekrana geliyor.